Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda SGK İdari Para Cezaları Kurum Bütçesinden Ödenir mi? Akıbeti nedir? Mevzuat dayanakları nedir? Örnek görüşler, bunlarla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Mevzuat dayanakları 5018 sayılı kanunun 8. maddesi arkadaşlar. Burada her türlü kamu kaynağının elde edilmesi, kullanılmasında görevli ve yetkili olanlar kaynaklarının etkili ekonomik verimli hukuka uygun olarak elde edilmesinden, kullanılmasından, muhasebeleştirilmesinden, raporlanmasından, kötüye kullanılmaması için gerekli önlemlerin alınmasından sorumludur ve yetkili kılınmış mercilere hesap vermek zorundadırlar derler arkadaşlar. Kamu zararlarının tahsiline ilişkin yönetmelik var. 5018'den çıkan bir yönetmelik arkadaşlar. Bunun 5. maddesinde kanunun ilgili maddelere gereğince kamu görevlileri kamu kaynaklarının etkili, ekonomik, verimli ve hukuka uygun olarak elde edilmesinden, yönetilmesinden, kullanılmasından, korunmasından, kötüye kullanılması ve her an hizmete hazır bulundurulması için gerekli önlemlerin alınmasından sorumludur der. Yine aynı yönetmeliğin 6. maddesinin G bendinde arkadaşlar, kamu idaresinin yükümlülüklerinin mevzuata uygun bir şekilde yerine getirilmemesi nedeniyle kamu idaresine faiz, tazminat, gecikme zammı, para cezası gibi ek mali külfet getirilmesinin de kamu zararı olduğu ifade edilmiştir. Dolayısıyla SGK idari para cezaları da bu para cezası ibaresine giriyor arkadaşlar. 657 sayılı kanunun 12. maddesinde devlet memurları görevlerini dikkat itinayla yerine getirmek, kendilerine teslim edilen devlet malını korunmak, her an hizmete hazır bulundurmak için gerekli tedbirleri almak zorundadırlar der. Yine aynı maddede devlet memurlarının kasıt, kusur, ihmal veya tedbirsizliği sonucu idari zarara uğratılmışsa bu zarar ilgili memur tarafından rayiç bedel üzerinden ödenmesi esastır. Mevzuat dayanakları bunlar arkadaşlar. 5018 kamu zararlarının tahsiline ilişkin yönetmelik ve 657 sayılı DMK. Buradan şu sonuç çıkıyor arkadaşlar. Kurumun 5510 sayılı kanun 8. maddesinde düzenlenen durumlarda Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimleri zamanında yapması gerekiyor. Bildirimlerin zamanında yapılmaması nedeniyle oluşan idari para cezalarının kusur ve ihmali olan personele rücu edilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere SGK idari para cezalarının %90'dan fazlası genelde kişinin kusur ve ihmalinden kaynaklanmaktadır. Çok az bir kısmı SGK'nın sistemsel durumlarından meydana geliyor. Bununla ilgili bir savunma okumuştum. SGK sistemindeki bir çökme veya bir tıkanıklık nedeniyle bildirim geç düşmüş sisteme. Bununla ilgili cezayı alan kurum bir savunma yazmış ve geçerli kabul edilmişti. Ama diğer türlü hatalı bildirim yapılıyor, düzeltme beyannamesi yapılıyor veya yapılmıyor, bildirim zamanında yapılmıyor veya bildirimler yapılıyor, ödeme zamanında yapılmıyor. Bu tür durumlarda Kusur ihmali olan personele bu cezanın rücu edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Örnek kararlar var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2011 tarihli bir görüş yazısı var. Burada internet sistemi ve diğer nedenlerden dolayı zamanında yapılmaması nedeniyle, bildirimlerin zamanında yapılması nedeniyle uygulanan idari cezaların ne şekilde ödeneceği ile ilgili bir tereddütler oluşmuş. Görüş sorulmuş bakanlığa. Bakanlığın görüşünün özetinde idari para cezalarının kişilerin kusurlarına ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla harcama birimlerinin ilgili hizmet tertibinden veya ilişkilendirilmiyorsa ilgili hizmet tertibiyle 3-4 görev giderlerinden ödenmesi gerekiyor diyor. Burada en önemli husus şu arkadaşlar. Yani burada ilgili hizmet tertibi buradan ödenir diyor. Buradaki bu ibareyi atlamayalım. Kişilerin kusurlarına ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla. Dolayısıyla kişilerin bir kusuru, ihmali, kastı varsa kişiyi ödemesi gerekiyor. Böyle bir kasıt, kusur, ihmal yoksa örnek veriyorum geçici personel 2-4'ten ödeniyorsa SGK primi cezasını da bu şeyden, bu tertipten öde diyor. Bunlarla ilişkilendirilmiyorsa 3-4 harcama kaleminden ödenir. MYS'den manuel bir ödeme emriyle ödenebilir. Ama tekrar söylüyorum, kişilerin kusurlarına ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla. Sayıştay kararları var arkadaşlar. Bu karar benzeri bir sürü karar var. Son yıllarda özellikle 2020-21 yılında girip Sayıştay daire kararlarından takip edebilirsiniz. Burada bildirim yükümlülüğünün zamanda yapılmaması nedeniyle oluşan idari para cezalarının kusur ve ihmali olan personele rücu edilmesi gerekiyor diyor. Bu bildirimlerin mali açısından tekrar etti ancak kurum aleyhine kesilen idari para cezalarının bütçeden ödendikten sonra ilgili personele rücu edilmediği tespit edilmiştir diyor. Diyor ki kurum ödemiş ilgili tertibinden ama bu cezayı personele rücu etmemiş, rücu edilmesi gerekiyor diyor. Bu nedenle ilgili personele rücu edilmemesi nedeniyle kamu zararı oluşmuş. Bunun faiziyle beraber tazmini gerekiyor demiş. Bunun paralelinde bir sürü karar var. Özet olarak personele rücu edin deniyor. Bir tane daha karar var. Bu karardan bir tane buldum. Burada da rücu edilmesi kanunu bir zorunluluk diyor. Ama burada kasıt, kusur, ihmal veya tedbirsizliklerin söz konusu olup olmadığının ve idare zararının rücu edilmesinin gerekip gerekmediğinin üst yönetici tarafından görevlendirilmiş disiplin kurulunca tespit edilmesi gerekirken tespit edilmemesi nedeniyle bir karar zarar, kamu zararı oluşmuş ancak daha sonra kişiler bunu ödediği için Konu kapanmış. Burada şunu demek istiyor. Bu para cezası kasıt kusur ihmalden mi oluşuyor? Bunun rücu edilip edilmemesi durumunu ilgili kurumun üst yöneticisi tarafından bir görevlendirme yapılacak, bir disiplin kurulu oluşturulacak. Bu disiplin kurulu bu kamu zararı neden kaynaklandı, bunun kaynağını tespit edecek diye böyle bir Sayıştay daire kararı var. Ama dediğim gibi kararların çoğu bu paralelde rücu edilmesi gerekiyor diyor. Zaten sonki kararda da özette rücu edin diye belirtiliyor. Dolayısıyla tekrar ediyorum, SGK idari para cezaları büyük oranda personelin kusurundan, ihmalinden veya tecrübesizliğinden kaynaklanıyor. Yani muhtemet şunu diyemez: ben hani işi bana teslim edildi, iş bana verildi, ben işi tam olarak bilmiyordum, eğitim alamadım veya buna benzer nedenler geçerli değil arkadaşlar. Bu bir kamu zararıdır ve kişiye rücu edilmesi gerekiyor.